Arkadaşlar videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve alttan videoma yorum yapmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gavuni ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ta SkyWars oynuyoruz ve hemen şimdi videomuza geçelim. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, eğer win alırsam video biter. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da şifresi win. Yorumlara win yazmayı unutmayın. Hadi videomuza devam edelim. Şöyle ben bir ortaya yavaştan bir gitmek isterim abi. Yine bu adam beni aşağı atmak değil. Atmaz, tamam, devam edelim. Koşalım bakalım. Ortaya da biri gitmediyse çok iyi ama ben sanki birini gördüm ama oradaymış o. Tamam. Donumuzu değiştirelim. Gidelim bakayım. Gel. Evet, ortaya gelen ilk biz olduk galiba. Evet, biz olduk. Çok güzel. Şimdi setimizi çekelim. Evet, şöyle setlerimizi bir değiştirelim. Nedir adı? Adını unuttum. Ha, modifiye bir yaşam tarzıdır. Şöyle alalım hemen sandıkları biz cukkalayalım. Da bana bir bu o büyülü elmas kılıçtan verirsen abi bir çok güzel olacak. Olta da olur, o da güzel. Tamam, şimdi bu adama dalabiliriz. Selamünaleyküm. Ne var abi? Sen çok gezdin ortada artık. Ya, direkt kaçtı adam. Ayıptır bu. Başka var mı ölüme talipli olan birisi? Gel buraya gel. Seni çok ölüme talipli biri olarak gördüm. Bu da kaçtı. Ayıptır be. Sen gel ya, sen mega vipsin. Sen daşaklı adamsın. Gel buraya. Mega viple daşaklı adamdır. Ne yapan kanka? Gel buraya, nereye kaçan? Gel be. Bu da kaçtı. Ayıptır be. Arkamdan adam geliyor. Evet. Tamam, bu adam da aşağı çıktı. Onun için kaçıyoruz. Evet. Run. Gelme gelme gelme. Hop. Ananı. Tamam, uç sen şöyle aşağı bir. Uçurtamadık. O da güzel. Tamam, altın elmamı yedim. Aman aman. Yürü git be. Yürü git be. Yürü git be. Bu da geldi uğraştan. Ne güzel. Allah yaksın sizi. Hayvanlar benim ortadan şeyimi çaldılar ya. Oltayı değiştirelim de. O da aslanım benim be. Sen ne? Uç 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 uç. Uç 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 uç. Bu adam tam aşağı düşüyordu. Bastı Ender Pearl'ü, uçtu yukarı pezevenk. Hadi be. O lavı soka... Aa, o lavı var ya, o lavı. O lavı. Hadi uç. Hah, güzel öldü.
Suyum yok. Lanet olsun. Yürü git. Bu bloğu da kapat. Of! Ne güzel uçurttum be. Bunu çek. Bunu aşağı al. Aman Allah'ım, hayatımda ilk defa böyle bir vuruş yaptım. Ve mükemmel idi. Dur bakayım. Gel buraya kanka gel. Kazım gel. Kazım. O kılıç ama olmadı o kılıç. Olmadı o kılıç. Senin aşağı düşmen lazım. Ben seni öldüremem bu kılıçla. Anladın abi? Ve adam öldürttü bizi. Vallahi adam öldürttü bizi. Keşke ilk önce o bir adama salsaydım. Kaçtı. Abi korkak çıktın sana. Ben bunu aşağı atmadan başka türlü alamam dayı. Ben bunu aşağı atmam lazım. Yoksa başka türlü ölmez bu. İskeletlerimizi doğurtalım. Aslanlarım benim. Bak bak görürsün. Bana ne ortak adam be gerizekalı. Bana ok atarlar ya. Onları at bakayım. Kanka. Kazım. Ne lan? Kazım ne lan? Abi yapma böyle şeyler. Adamın dikkatini çektik çok iyi. Hop. Eyvallah. Adamın dikkatini çektik buna. Güzel bir kılıç yok mu be? Kılıç da yok. Yemek yiyelim bunu da. Bizim oltamız bitiyor ha. Onu çekelim bunu. O bir adam AFK'dır be. Be bura be. Bu maç çok uzun sürdü ya. Ölelim artık bir zahmet. Gel. Gelsene lan. Bu da korkak çıktı. Lanet olsun. Nereye bakalım? Geleceksin. Allah isterse. Geleceksin. Hala git bir yerin kenarına da atayım sen aşağıda ölesin ya. Kaç. Kazım gel. Gel lan. Gel. Kazım gel. Gel be. Gel de alan gelir. Allah belanı versin. Yarrağa bak. Hop. Ben de buradan zıplarım. Amına kodum. Tamam seni aşağı attım ben bir güzel. Hop. Çok güzel. Mis. Bu kadar. Başka adam var mı? Hani o biri? O bir adam AFK'ydı. AFK'sı mı? Adam nerede? Ha adam yukarıda. Yukarıda mı be? Sınırlara yaklaştım, dikkatli ol diyor. O adam nasıl ölmedi? 30 nasıl lan? Ama nereye gitti bu adam?
Bana denk gelen adama bak ya. Bana denk gelen adama bak ya. Allah için yani. Hani cidden. Yani cidden abi. Yani cidden. Ne kadar kanser insanlar var ya. Lanet olsun ya. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam. İlk önce ilk eli alıyordum ben. Vallahi alıyordum da o kanser herif olmasa, o kanser şerefsiz olmasa ben o oyunu alırdım. Ama ne yapalım? Hemen şöyle şunları bir giyelim. Gene biz bir ortamıza gidelim şöyle. Bakalım ne var ne yok. Oltamı verirseniz bana çok güzel olarak. Olta yok. Jitter time. Beni yangından kurtardın, çok sağ ol. Sen öldün yalnız. <gasps> Clean up mı? Clean up mı? Kanka yan. Kazın yan. Ya! Lan! Hop. Sen ne yapan? Abi sen öldün şu anda. Ölüm fermanını imzaladın sen. Tamam. Yürü git ayağını. Kaç benden uzak ol da ne bok yersen ye. Bu ateş dirincene de bir basayım ben. Da kanser adamın biri denk gelirse kanser adamın biri. Da yakarsa bizi yanmayalım mal gibi. Sen de öl bir. Tamam. Dur bakalım, bu oyunu bir win almaya çalışacak. Tabi bu adamın canı az değilmiş. Çok da değilmiş. Çok da az değilmiş. Onu anladım ben. Arkamdan adam gelir. Evet. Çok güzel. Gel lan clean up'çı seni gel. Gel lan clean up'çı. Sen benim hedefim değilsin. Hele gel hedefin olayım. Gel gel hedefimsin gel. Gel lan. Sen de gel. Sen de gel. Seni de alırım ben. Sıkıntı yok. Seni de alırım ben. Hop. Çok güzel. Sen de gel. Sen de gel. Hiç problem yok. Seni de öldürdük. Bu da güzel. Müthiş. Yani her türlü rakibe açığım abiler. Her türlünüz gelsin. Sıkıntı yok. Adamınla birebir kaldık bu arada. Adam nerede? Neredesin abi sen? Geliyor mu? Ne yapalım? Yayın var mı benim? Var. Okum da var. Mükemmel. Gel bura. Gel. Ananı. Burada sıkıştık kaldık. Dur. Lan lan lan. Ne yapıyorsun Dayko? Ölemem. Hayır. Hayır. Lütfen.
Atamadı Ender Pearl'ü da mal. Attı. Çok güzel. Gel buraya. Kaçışın yok. Yiyeyim ben bu altın elmayı da. Sonra dalalım. Lan! Elimde kılıç yoktu. Seni gidi şerefsiz seni. Gel. Hop. Hop. Seni bir Allah'a yollayalım şu. Lan!
<laughs>
Allah. Tamam orada kal. Sıkıntı yok. Bak salağa bak bak. Adamı Allah için nereye yolladık ya? Ne yapıyorsun abi? Bir sal ya. Ya bir sal ya. Bir sal oğlum. Abi iki canı kalmış zaten. Lan. Hop. Bu kadar.